Ya kızım adam gibi bir yere gitseydik ya. Ya ne bileyim var artık paramız.
Ay sen de ne meraklısın ya para saçmaya Emir. Ne var işte mis gibi yiyoruz. Hepsi aynı yere gidiyor zaten.
Ya ne bileyim böyle kuru kuru.
Ay ayran iç ya. Ne şikayetçisin? Ayran içtik ayrı mı düştük? Mete'nin hiç sesi soluğu çıkmıyor. İyi geçmemiş mi onun sınavları?
Yani konuyu Mete'ye getirmek için bu espri sana hiç yakışmadı Derya'cığım yani sor söyleyeyim.
Emir saçmalama. Kafam nasıl çalışıyor ya? Arkadaşça sordum insan gibi.
Hı, peki doğru. O zaman ben de insanca söyleyeyim. Mete iyiymiş. Sınavı iyi geçmiş, geçmiş. 3 vakte kadar da dönecekmiş. Sana da çok selam varmış.
<laughs> Sana da eğlence çıktı.
Çok.
Ne haber Sibel?
İyilik, güzellik tatlım. Görüşürüz.
Sese bak be.
Sadullah kalp krizi geçirip ölmez inşallah öfkesinden. Hadi oyalanmayalım. Götür şunları yak hadi. Ben de şu yavruyu parçalayayım. Ben giriyorum buna.
Gelmişsin. Kutlama yapmadınız mı? Ay hadi yüzüğünü göstersene.
Ne yüzüğü anne ya?
Niye? Yüzük takmadı mı? Ama evlenme teklif etti değil mi?
Hayır. Ama bu evden ayrılıp onunla yaşamamı istedi. Evi de tutmuş, dayamış, döşemiş de bir güzel.
Evlendikten sonra tabii.
Aa, ne kadar geri kafalısınız Neriman Hanım. Evlenmeden önce tabii ki. Ya şaşırdın değil mi? Ne olacak? Bütün planların suya düştü şimdi.
Ay kızım ben ne istediysem senin mutluluğun için istedim.
Ben mutlu görünüyor muyum anne? Beni bu adama sen ittin. Sonuç ortada. Bora ile ilgili hayal kurma artık, tamam mı? Çalışırım, kazandığım parayla sana bakarım ama benim üzerimden emeklilik ikramiyesi alamayacaksın.
Kendine gel Sibel. Düzgün konuş benimle. Annem var karşında.
Ha bunu hatırladın, çok iyi oldu. Biraz da annem gibi davran o zaman.
Nereden baksan 1 milyona yakın kanka.
Lan çanta yerinden oynamıyor oğlum. Burada en az 4-5 milyon para var. Kime okutacağız bunu Yiğit?
Okutmayacağız. Daha iyisini yapacağız. Nihat'a haber gitmiştir değil mi?
Gitmiştir herhalde. Nihat ne yapar Sadullah'ı duyunca?
Ağır ateşte kızartır bence.
Bence önce şişe takar, ondan sonra kızartır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.